Amerika zulmediyor, Allah hemen azabını göndermiyor. Rusya zulmediyor, Çin zulmediyor, Allah gökten bir azap indirmiyor. Esed milyonlarca çocuğun katili ama Allah ona fırsat veriyor. Tarih boyunca firavunlara, Nemrutlara ve Karunlara Allah niçin süre ve mühlet verdi? Gökleri ve yeri altı günde yaratan Allah bir kural koydu ve dedi ki bu bir süreçtir, safhalardan geçireceğim. Eğer ben kudret sıfatımla yaratsaydım, ol deyince anında oluverseydi, kafirlere ve günahkarlara zerre kadar fırsat verilmezdi. Günah işleyen bir insana anında gökten bir azap isabet eder ve yeryüzünde siz insan göremezdiniz. Hatalarımız karşısında Allah bizi kahrederdi. Ama göklerin ve yerin altı günde yaratılmasının bir sonucu olarak madem Allah süre, evre ve safha koydu bu kainata, günahkarlara da Allah fırsat veriyor. Eğer altı günde yaratılma işi olmasaydı, yeryüzünde insanlar ya dört dörtlük Müslüman olur, ya yeryüzünde hayat diye bir şey olmazdı, ortası olmazdı bunun.